Edirne'de merkez pazar yeri girişinde kurulan sebze meyve pazarı en sakin günlerinden birini yaşadı. Bayram tatilinde kurulan pazara müşterinin ilgisinin az olduğunu söyleyen esnaflar yaşanan fiyat artışlarına dikkat çekti.
Buyurun.
Pazar esnaflarından Işıl Balgamış bazı sebzelerin fiyatlarında geçen haftaya göre iki kat artış olduğunu söyledi.
Esnaf yok, mal da olmadığı için mal olan iş yapıyor şu anda yani. Fiyatlar da biraz yükselince yani insanlar mal alamayacak duruma geliyor yavaş yavaş. Piyasa şu anda çok kötü. Domatesinden tutun, patlıcanından tutun, biberinden tutun. Aklınıza ne geliyorsa her şey yükselmeye başladı. Mesela domatesi geçen haftaya kadar iki lira iki buçuk lira satıyorduk. Şu anda üç kilo on lira satıyoruz, dört kilo on lira satıyoruz. Biberi geçen hafta beş lira satıyorduk. Şu anda on lira on beş lira biber satıyoruz. Salata dört lira geçen hafta sattık. Bugün altı milyon salata satıyoruz. Dolmayı geçen hafta beş lira sattık. sekiz lira satıyoruz. Yani fiyatlarda her şey şu anda iki lira üç lira, her şey yukarı şu anda.
Esnaf Mustafa Sakallı pazara getirdikleri malları satamadıklarından yakındı.
Vişne mevsimi şu anda bitmek üzere. Yani fiyatlara e, başladığında biraz düşüktü. Şu anda biraz yüksek. Yani şu anda on iki ile on beş arası. İlk çıktığında altı sekizdi. Yani şu anda tükenmek üzere yani bitmek üzere. Kiraz zaten bitti. Getirdiğimiz beş kasa mal. Onu da satamıyoruz yani. İnsan yok. Herkes malum bildiğiniz gibi tatilde denizde. Biz de bekliyoruz burada.
Esnaf Murat Bakarlarsa yerli sebzenin fiyatının düşük olduğunu ancak meyve fiyatlarında düşüş yaşanmadığını kaydetti.
Şu an Karaağaç'tan bayağı şey çıkıyor yani domatesler, salatalık, biberler, patlıcan. Şu an Karaağaç'ta hepsi çıkıyor. Çoğu yerli mal. Fasulye, barbunya. Fiyatlar normal. Patlıcan üç lira, dört lira, biberler beş lira, altı lira civarı. Domatesler üç lira gibi, salatalık dört lira, beş lira, barbunya yedi lira, fasulye altı lira, yedi lira. Fiyatlar gayet iyi. Şu an pek müşteri yok. Bir hafta on gündür işte tatil var, bayram var. İnsanlar bu ara pek Edirne'de yok ama bekliyoruz. Gelecek olacak diye bekliyoruz.
Yerinden gelen mallarda işçiler problem oluyor. Bayram olduğu dolayısıyla şey yapamıyorlar. Çalışmıyorlar yani. Onun için de sebze meyve toplanmadığı için eksik geliyor. Meyve fiyatları şu an yüksek. E niye yüksek? İşçi bulamadıkları için işçi paraları iki kat veriyorlar. Gene de işçi bulamıyorlar. Ondan dolayı da biraz yüksek. Vallahi müşteriler isyanda her zamanki gibi. <laughs>
Sebze fiyatlarımız biraz da düşüklüğü oldu. Halden mal çıkaramıyoruz. Tarladan hiçbir şey çıkmıyor. Halden mal bile alamıyoruz yani. on liraya sattığımız vişneler on iki lira oldu. on liraya sattığımız ürünler on iki lira oldu. Müşteriler gelmiyor. Pazarlarımızda hiç hayat kalmadı.